Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Aslında Trabzonspor'un gündeminde transfer edilecek oyuncular vardı. Sağ stoper, orta alan ve forvet bölgesine transfer konusunu konuşuyorduk. Ama sürpriz bir şekilde gelişmeler oldu. Gidenler oldu arka arkaya, hatta gitmesi düşünülen, artık onun da yol ayrımında olduğunu düşündüğümüz bir oyuncu daha var. Şimdi bunlarla ilgili genel bir toparlama yapacağız. Kamuoyuna yansıyan isimler e, kimler, kamuoyundaki yansımaların dışında neler var, gelişmeler var. Onları da size bilgi olarak aktarmaya çalışacağız. Ahmet Ağaoğlu'nun transfer için bizzat düğmeye bastığını da küçük bir not olarak ekleyelim. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlayalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım diye küçük hatırlatmamızı yaptıktan sonra şu transfer gündemine bakalım. Önce gidenler konusuna bir temas etmemiz gerekiyor. Sonrasında gelenler konusu. Trabzonspor ne istiyor? Bir sağ stoper istiyor. Orta alan bölgesine mevcut durumu söylüyoruz. Bir ya da iki oyuncu ve forvet bölgesine bir oyuncu şeklinde bir transfer planlaması vardı. Vardı diyorum. Acaba bu gidenlerden sonra planlamada bir değişiklik olacak mı? Onu sizlerle paylaşacağız. Şimdi gidenler derken Berat Ayberk Özdemir gitti iki buçuk milyon euroya. Ee, yani Berat Ayberk Özberk'in gitmesi e, çok büyük sıkıntı olur mu? Kendisi açısından e, mutlaka hayırlı bir karar almıştır diyelim. Öyle söyleyelim ama Trabzonspor'da o bölgeye oynayacak e, Siopis, Dorukhan Toköz, Doğucan Haspolat, yani e, oyuncular vardı. Dolayısıyla hani çok büyük sıkıntı olmayacak. Tam tersi oraya böyle biraz daha kreatif yönü e, daha iyi bir oyuncu transferi düşünüyordu Trabzonspor. E, hakkında hayırlısı olsun. E, orada bir ciddi sıkıntı yok. İkincisi e, Ahmetcan Kaplan. Gerçekten e, bence e, bu sezonun sürpriz transferlerinden biri. Onu isteyenler olduğunu biliyorduk ama rakamların bu düzeye geleceği açıkçası beklentilerimizin üzerinde oldu. Ahmetcan Kaplan sol stoper. E, yani onun gidişinin de ciddi bir sıkıntı oluşturmayacağını şöyle söyleyebiliriz. Birincisi Vitor Hugo, ikincisi Denswil'in olduğu yerde bir üçüncü seçenek, belki bir, bazen ikinci seçenek olabilecekti ama yüzde yüz oynama olasılığı olmadığını vurgulamamız lazım. Ahmetcan Kaplan'la ilgili son durumu anlatalım. dokuz buçuk milyon euro ve yüzde on beş ikinci satıştan pay şeklinde Ajax'la Trabzonspor anlaştı. Sadece resmi evrakların gidip gelme süreci kaldı. Bunun dışında e, transferin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Türkiye'yi temsil edecek bir oyuncu daha yurt dışına ve üstelik de genç oyunculara çok değer veren, onları e, bir şekilde e, cilalayıp diyeyim hadi klasik tabirle, e, ondan sonra da e, tekrar Avrupa'nın dev kulüplerine satan e, bir kulüp olan Ajax'a gitmesi de bir anlamda e, önemli bir gelişme diye değerlendiririz. Şimdi dedim ki bir oyuncu daha var, e, gidebilir yine. İşte o nereden, hangi bölgeden ve kim olduğu konusunu merak ediyorsanız o konuda sizin meraklı merakta bırakmayacağım. Ee, onu da söyleyeyim. Abdülkadir Ömür konusunda bir takım gelişmeler var. Henüz hangi takım e, diye sorarsanız net bir bilgi veremeyeceğim. Ama e, çok ciddi bir şekilde Abdülkadir Ömür'ün talipleri var ve Abdülkadir Ömür'le de yolların ayrılabileceğini söyleyebilirim. Peki ne olacak? E, şimdi bakın üç üç oyuncu gitmiş oluyor. Özellikle iki tanesi orta alan bölgesinden gittiği için de ciddi bir sıkıntıdan bahsedebiliriz. Oradaki oyuncuların oyuncu sayısının net ikiye çıkması gerektiğini buradan anlıyoruz. Ayrıca da henüz Bakasetas'ın yüksek bir form düzeyi oluşturamamış olması da oradaki güncellemeyi daha ciddi hale getiriyor. Peki kimler var? E, Ahmet Ağaoğlu kimleri almaya gitti? Kimlerle ilgili görüşmeye gitti? Onunla ilgili de bilgi vereceğiz. Şu anda gündemde iki tane stoper ismi var. Yani Kaan Ayhan'ı artık saymıyorum. E, iki tane stoper ismi var ve e, bir on numarayla iki tane de altı sekiz oynayabilecek oyuncu söz konusu. Bunların isimlerini de sizlerle paylaşacağım. Bu arada tabii e, dün galiba Twitter'da T T oldu Sörloth. İşte bir gecede Trabzonspor'a gelecek. Yani Trabzonspor'un önceliği Sörloth mudur? Cornelius varken, Djaniny varken onların yanına daha farklı bir oyuncu tipi ya da belki bekleyebilecek bir oyuncu tipi midir? E, onu tartışmak lazım. Ben Sörloth konusunun biraz böyle hani gündeme ısıtıldığını düşünenlerdenim. Onun için bunu söyleyeyim. Bir önemli nokta daha var ki yine bir oyuncu Miha Zajc. Hani olur mu? Ya on numara olur. Yani e, geçen sezon Fenerbahçe'de ikinci yarıda mükemmel işler yapmıştı. E, bu becerisini en son maçta, lig maçında da girdikten sonra da gösterdi. Yani Ümraniyespor maçında Miha Zajc'ın e, Trabzonspor'a gideceği, hatta Ertuğrul Doğan'ın e, menajeriyle de görüştüğü gibi bir, Uğur Ertaş'la görüştüğü gibi bir bilgi var. E, ama hani Miha Zajc'ı Fenerbahçe e, Trabzonspor'a verir mi ya da Trabzonspor Fenerbahçe'den bir oyuncuyu almak ister mi soru işaretleri var. Onun için de hani ben bu kamuoyunda tartışıldığı için sizlerle Miha Zajc meselesini de paylaşmak istedim.
E, bana çok e, akla yakın gelmiyor ama e, pek çok şey gördük. Sosa ve Novak'ın Fenerbahçe'ye gittiğini düşünürsek e, böyle bir ihtimali de sizlerle paylaşmak istedim. E, yorum olarak sorarsanız mükemmel olur. Yani onu net bir şekilde söyleyeyim, mükemmel olur. sekiz numarayı çok iyi oynayan bir oyuncu oradaki sıkıntıyı kapatabilir, söyleyebiliriz. Şimdi gelelim e, öncelikle şu stoper bölgesinde e, Ahmet Ağaoğlu'nu da yola çıkaran o iki transferden bir tanesi Bartra'dan bahsedelim. E, otuz bir yaşında Real Betis'li oyuncu e, dört milyon euro istiyor Real Betis oyuncuyla ilgili olarak. E, Abdullah Avcı'nın istediği haberleri var. üç milyon euro öneriyor Trabzonspor ve bizzat e, oyuncunun transferini bitirmek için e, yola çıktı Ahmet Ağaoğlu. E, bir kere ayakları, yani geriden oyun kurma özelliği olan, e, oyun zekası iyi bir oyuncudan bahsediyoruz Bartra konusunda. Seçeneklerden biri Bartra. Diğeri de yine e, gerçekten de önemli bir e, tecrübe. E, Murillo'dan bahsediyoruz. Sampdoria'nın oyuncusu otuz yaşında. O daha sert bir stoper. Ee, acaba sert bir stoper Vitor Hugo'nun olduğu yere daha mı doğru olur? Ee, yoksa böyle hani ayakları daha düzgün, Edgar'a daha çok e, benzeyebilecek oyuncu mu? Sanki Bartra zaten e, önde gibi görünüyor. Ama e, Murillo'nun da e, Barcelona, Valencia, e, Cadiz, Las Palmas, Granada, Inter, Celta gibi takımlarda oynadığını da vurgulamamız gerekiyor ki bu noktada e, önemli bir gelişme. Şimdi demek ki stoper konusunda sayının e, daha aza indiği, hatta artık düğmeye basıldığını söyleyebiliriz. Peki orta alandaki durum ne diye bakacağız şimdi. Az önce söyledim, Miha Zajc'la ilgili kamuoyuna yansıyan bir bilgi var ama ben açıkçası orada çok fazla e, yaklaşımın olumlu olacağını düşünmüyorum. Olursa yine söylüyorum, iyi olur. Şimdi gelelim e, Florian Grillitsch. Grillitsch e, Abdullah Avcı'nın tanıdığı bir e, orta alan oyuncusu. Ön libero oynuyor. Tabii handikapı ne? İşte onu söyleyeceğim şimdi. Hoffenheim'da e, oynuyordu. Bonservisi elinde, avantajı. Sözleşme için herhangi bir ödeme yapmayacaksınız. E, handikapları geçen sezon yaşadığı sakatlık ve kamp yapmamış olması. Yani hazır bir oyuncu değil. Ama gerçekten hani e, oyuncuyu izlediğiniz zaman çok kaliteli, geriden oyun kurma becerisinin üst düzeyde olduğu, sadece savaşan değil, o topu kullanan, e, kanatlara kadar taşıyabilen, e, iç koridor pasları atabilen bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Ama handikapı ne? Handikapı net bir şekilde söyleyeceğimiz handikap e, hazır olmaması. Yani siz onu Kopenhag maçlarında falan kullanamazsınız. Böyle bir durum söz konusu değil. Hatta ligde de belli bir süre kullanamayacağınız bir oyuncu. Öyle olunca bir ikinci isim gündeme geldi. Mario Lemina'dan bahsedelim. Galatasaray'dan da yolu geçen oyuncu.
Beka Beka geldikten sonra orta alanda yerini kaybetti Nice'de. Daha doğrusu ilk on birdeki yerini kaybetti ve oyuncuya da istersen gidebilirsin dediler. Oyuncu hazır. Hazır olduğunu şuradan da anlayabiliriz. iki bin yirmi dört sözleşmesi var, iki bin yirmi dörde kadar. Satış listesine koyuyor. Yani gidebilirsiniz diyor. Merkez orta saha ve ön libero, hemen hatırlayalım hafızalarımızda. E, Toulouse'la oynanan lig maçında, Fransa'da biliyorsunuz e, Lig birde e, maçlar başladı. yirmi yedi dakika forma giydi. Yani ilk on bir e, şansını kaybetti. Şimdi Lemina da Trabzonspor'a, Şampiyonlar Ligi'ne ve e, orta alanda e, kendisine yer bulabileceği bir Trabzonspor'a sıcak bakıyor. Onu özellikle söyleyelim ama transfer uzun soluklu bir süreç. Onu özellikle vurgulayalım yine. Hani bir anda yapıyoruz dediğiniz şeyler bazen olmayabiliyor. Gelelim e, asıl e, hedef ki artık dün geceden beri bu yana, dün geceden bu yana oldu oluyor noktasına gelen Enis Bardhi'den bahsedelim. E, Kuzey Makedonyalı oyuncu, yirmi yedi yaşında, e, iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi var. Levante'nin oyuncusu. sekiz milyon euroluk bir bonservis e, ücreti ya da güncel piyasa değeri var. Geçen sezon otuz iki maçta üç gol üç asistle oynadı. Oyuncunun on numarada forma giydiğini, yani Bakasetas'la ilgili yaşanacak sorunları, Abdülkadir Ömür'ün gitmesi halinde oradaki ikinci oyuncu olma şansını net bir şekilde ortaya koyabiliriz. Kanatlarda da forma giyebiliyor. Özellikle sol kenar oynama becerisi yüksek bir oyuncu. Yani on numara oynatmazsanız Enis Bardhi de önemli transfer ayaklarından biri olacaktır. Yani Trabzonspor geçen sezondan biraz daha farklı olarak bu sezon giden oyunculara da bağlı olarak transferde farklı, yani hepsini tamamlayamadı, farklı isimlere doğru da yönelmek zorunda kaldı. Ya en basitinden şöyle söyleyelim, Mertens'i de istedi Abdullah Avcı ama oyuncu Galatasaray'a gitti. Çünkü bütçe olarak denk düşmedi. Evet, genel anlamda Trabzonspor'un gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Takımlarımızın transferleri çok değerli. Yeni sezon ve özellikle Avrupa müsabakaları açısından bu transferlere çok ayrı bir yer ayırmaya çalışıyoruz.